Size şundan da söz etmek isterim. İnsan kendini bulamaz ama ilmi arar. Arar, laboratuvarlara girer, sorgu sualle kodlamalar yapmaya çabalar. Arar, araştırır. Ama aradığı ne, araştırdığı ne, bunu dahi dinleyemez. Sevgililer, bulansa bilendir. Bildiğini bulur ve yoğunluğunda kodlar ve oldurur. Artık dünya insanlığı bilip yolunda kodlamalar yaptığı o yaşamları ölüler diyarı denilen bu türevlenişi kodlayanlardan öteye kodlayarak yaşa, yaşan, yaşat diyerek kodlattıracak dürüme varacak. Anlayın ki insan sahalarında artık ilim olacak. Her şey bilinip, bulunup oldurulacak. Bunların savaşı yapılacak. Diyebilirsiniz ki laboratuvar çalışmaları bitmeli mi? Bitirdik canlarım. İyi bilin ki bitirdik. Buluşmak zamanı geldi. Herkes kendini bulup kendiyle çalışacak. Her bilgi herkeste vardır. Bunları artık bilin. Arayan aranan değil mi? Arayan aranan olmadığını mı zannediyor? O arayan aradığını kendi olarak arayacak ve bulduğunda bilişiyle bulup kendiyle dinleyecek. An sırrıdır bu. Artık planette olağan düzen çok ötelerde bir dürümü kodladı. Biz burada bu bilgileri hologram ötesinde dinlerken çoğu ilim alimi bu bilgileri hak edip dünden öte, dünlerden öte dürümlerden anlatmaya çalışacak. Anlayacak ve anlatacak. Bunları artık biliniz. Biz bir tekiz. Biz o yoğun ışık halinde çalışanlarız. Bunu da bilin. Kim kendinden bilip kendiyle dillerken yolunu kodlayan da koklayan da öz görev taşırken kendi olup yaparsa biz o oluruz ve onun yoğunluğunda bu bilgileri hakkın kalemi yapar, ocağında dinletiriz. Anlayın bunları. Bu nedenledir ki sahaya indik. Artık yeni dünyada yeni bir dönem başlıyor. İşte bu yeni dönemde bilim adamları ilmin kalemiyle kelamı hologram ötesinde dinleyebilecekler ve yeni canlarda, yeni yaşamlarda öz kökleri göreve alabilecekler.
Ve her şeyi hak edip, hak olup var edecekler. Yaşam kodlamalarıyla yarattıracaklar. İlim Allah'ın dilidir. Bu bilinecek ve ilmi hak eden Allah'ın diliyle hak edecek. Ve biz her birinde olacağız canlarım. Unutmayın. Sevgililer, bundan daha ötesi de var ama bu dönemde bugün bu kapıyı açtık ve bunu dinledik. Ala vere değil, dile dile, dinleye dinleye her şeyi hak ettireceğiz canlarım. Bilir misiniz ki dile dile, dilden dile ve dilleye dilleye sessizlik sesleşir. İşte sessizliğin sesleşmesi, öz köklerin göz olması budur canlarım. Ulu planet o diyebilir. Ulu planet öz görevini hak teknikle dilleyebilir. Ve öz görev her şeyin üstünde kalem olmaktır. Karanlık tahtında tekniği kodladığında yarın olmaktır. Yolu kodlattığınız an o yolsunuz. Ve o yol olmak, yoğun olmak, kul olmak, horlanmamaktır canlarım, horlanmamaktır. Barı kapatmadan evvel o bar olduk ki artık kapanan bir bar olmayacak canlarım. Biz bir barız ki yağmur olup yağıyoruz canlarım. Hayrı, hakkı ve has oluşu dinliyoruz. Ve biz bir bar olduk ve her anda has olup şavk olduk canlarım. İki ver, bir al değil. Öz kökleri göz olanda söz ol ve hep al. Ama alan öz kapılarında kelam olandır ki o hep alacak. Ama hakkı olanı hak olup, yaşam olup horlanmadan alacak. Biz size insan olun dedik ve hak edin dedik canlarım. Biz size hayatları, hakikiyeti dinleyen de halik olun dedik ve biz size murad olun dedik canlarım. Muradım insanlık, muradım dil, muradım dirilik canlarım. Ve ben hep insan ilmiyle çalıştım. Kaynağında, kaynaklarımda ve has olan dürümlerimde ve yoğunluklarımda bir tek insan var. Ben o, o bendir canlarım. Şafak söktü. Şüphe duymayın, bilin. Şüphe duymayın, bilin.
Ve şüphe duymayın, bildirin. İslam, İslam, İslam denir ya hani, işte o İslam ark olup akmakta artık. Ve her anda o İslam tahdissiz olarak hakkın kapısında hak, has olan da saha olmakta. Ağır yük taşımayacak artık. Unutmayın, umutlu değil, mutluyum canlarım. Mutluyum çünkü üzerimizdeki yük artık yok oldu. İyi anlayın. Artık üzerimizdeki yük sonlandı, yok oldu ve biz haşrı kahada hakkı ve hak oluşu diliyoruz. Asla hata yapmadık, asla hata yapmayız, yaptırmayız, bunu bilin. Kör, köksüz olan, sözsüz olandır. Ama körden öte öz olan da gözdür. İyi ki ikmal tamamlayanlar bugün gerçek çalışmayı hak edip dinlemeye değil, hak olup dinlemeye geldiler. Hükümran hakkın kapısı ve biz oyuz canlarım. Hepimiz bir tek olduk. İşimiz budur. İş budur.